Merhaba, ben Selahattin Bozkaya. Doyuyo markasının iş geliştirme ve franchise müdürüyüm. Pardo Food grubu olarak yirmi yılı aşkın bir süredir yeme içme sektöründe faaliyet göstermekteyiz. Çeşitli markaların bayiliklerini yaptıktan sonra kendimize ait ilk markayı kurduk ve akabinde de iki bin on dokuz yılında Doyuyo'yu faaliyete geçirdik. İlk şubemizi Temmuz iki bin on dokuzda Özdilek Park İstanbul Alışveriş Merkezi'nde açtık. Akabinde pandemi dönemi boyunca toplam yirmi beş şube daha açarak şu anda yirmi altı şubeyle faaliyet göstermekteyiz. Doyuyo, A V M food courtlarında ve işlek caddelerde geniş bir menüyle hizmet vermektedir. Bu menülerimizin içerisinde gurme kaplama tavuk ürünlerimiz, burger çeşitlerimiz, farklı İsveç köfte ve peri peri tavuk dediğimiz ürünlerimiz yer almaktadır. Doyuyo olarak şu an İstanbul'da on bir, Ankara'da iki, İzmir'de dört, Bursa'da üç, Gaziantep'te iki noktada hizmet vermekteyiz. Aynı zamanda İzmit, Kayseri ve Adana'da da birer şubemiz bulunmakta. Yakın zamanda açmayı, e, açılması kesinleşen on noktamız daha bulunmakta. Bu noktalar ise Erzurum, Antalya, e, Edirne, Sakarya illerinde. Ayrıca İstanbul, İzmir ve Kayseri illerinde de şubelerimize yeni noktalar ekleyeceğiz. Ayrıca bunların haricinde hedef noktalarımız olarak Türkiye genelinde, e, Samsun, Trabzon, Van, Konya, Şanlıurfa, Eskişehir ve Mersin illerinde de yeni dükkanlar, yeni lokasyonlar açmak istemekteyiz. Halihazırda Doyuyo'nun şu anda üç tane tesisi bulunmaktadır. Bu üç tesisten bir tanesi tavuk işleme tesisimiz, e, Şekerpınar'ındadır. E, et işleme tesisimiz İstanbul Maltepe'de, ekmek üretim tesisimiz de Gebze'dedir. Doyuyo markası şu anda Türkiye'de olmayan bir gurme tavuk markasıdır. E, gurme kaplama tavuk markasıdır. E, markamız, e, şu anda Türkiye'de hiçbir markada bulamayacağınız soslar ve, e, baharatlarla müşterilerin beğenisine ürünlerini sunmaktadır. Ayrıca, e, burger çeşitlerimiz, e, peri peri tavuklarımız, İsveç köftemiz de yine müşterilerimize sunduğumuz ürünleri arasında. Franchise şartlarımız ilk başta, e, yatırımcının işinin başında durmasını istiyoruz. E, tabii ki doğru şartımız, doğru nokta ve doğru yatırımcı kesinlikle olmazsa olmazımız.
E, işlek caddelerde ve alışveriş merkezlerinde yer alıyoruz. Alışveriş merkezlerinde alakart konseptiyle yüz elli metrekare ve üstünde noktalar açıyoruz. Caddelerde ise iki yüz elli metrekare ve üstünde geniş cadde dükkanları açıyoruz. Doyuyo haricinde grubumuza ait Carmelo Cafe markamızla da yine faaliyet göstermekteyiz. Cadde noktalarında iki markamızı da bir arada görmek istiyoruz. Bu amaçla caddelerde büyük noktalarda da iki konsepti bir arada götürebiliyoruz. Doyuyo olarak merkezimizden bayilerimize bütün ürünleri e, sevkiyatlarla biz gönderiyoruz. Bayilerimizin yerel noktalarda alması gereken hiçbir ürün bulunmamakta. E, aynı zamanda personel eğitimleriyle ve denetimlerle de sürekli olarak bayimizin yanındayız. Büyüme konusunda aceleci davranmıyor, iyi noktalarda hizmet vermeyi hedefliyoruz. Her restoran sevdalısı yatırımcı alışveriş merkezlerinde veya ana caddelerde prestijli bir restoran açıp iyi bir işletip iyi para kazanmak ister. Yükselen maliyetlere rağmen böyle prestijli noktalarda olmak isteyen yatırımcılar paralarını emanet ettikleri markalarının iyi yönetilmesini bekliyorlar. Bu noktada hem geçmişte kanıtladığımız başarı hem de bugün yönettiğimiz markaların yüksek başarı oranı sayesinde bayilerimiz bize güveniyorlar ve bu bizim için de en büyük mutluluk kaynağına neden olmakta. Sadece Doyuyo markasıyla bu yıl iyi noktalarda yirmi beş ve üzerinde şube açmayı hedefliyoruz. iki bin yirmi üçte ise biraz daha hız kazanarak bu sayıyı elli ve üzerine çıkarmayı hedefliyoruz. iki bin yirmi üç ve sonrasında hedeflerimiz arasında yurt dışında da büyüme bulunmakta. Körfez ülkeleri başta olmak üzere Avrupa ve Türkiye Cumhuriyetler'de büyümeyi hedefliyoruz. Müşterilerimizin beklentileri doğrultusunda sürekli olarak tabii ki menümüzü geliştireceğiz. Yatırımcılarımız açısından da Doyuyo'yu her zaman sistem olarak daha iyi noktalara taşımayı ve yatırımcılarımıza her noktada destek olmayı hedeflemekteyiz. Ee, aynı zamanda sadece iki senelik geçmişi olmasına rağmen Türkiye'de önemli yerli ve yabancı markaları geride bırakmaktadır. Ee, bunun sebebinin de gurme lezzetlerimiz olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü e, A V M food courtlarında da, işlek noktalarda da yaptığımız ürünlerin e, rakiplerini geride bıraktığı bilinmekte. E, ayrıca uygun fiyatımız da e, diğer alakart restoranlardan önüne geçmemize sebep olmaktadır. Müşterilerimizin fikirlerine çok önem veriyoruz. Bu açıdan sürekli olarak kendimizi yeniliyor ve geliştiriyoruz. Devamlı olarak Ar Ge faaliyetlerimiz sürmekte. Bu amaçla yeni çıkaracağımız ürün serilerimizi de yakında müşterilerimize sunacağız.